Sakallı poğaça. Malzemeler: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 paket maya, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 tane yumurta, yumurta sarılarını üzeri için ayırıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı şeker, 6 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzelce yoğuralım. Hamuru mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur matına 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. Hamuru 16 parçaya ayırıyoruz. Ayırdığımız bezeleri yuvarlıyoruz. Bezeleri fırın tepsisine diziyoruz. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. 180 derece fırında pişirin. Poğaçaları ikiye bölüp arasına labne sürüp kapatıyoruz. Poğaçaların dışına sürdüğümüz labneleri kapya biberine batırıyoruz. Sakallı poğaçalarımız hazır, servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.